Herkese merhabalar. Bugün sizlerle önemli bir çevre problemini konuşacağız. Marmara Denizi'nde müsilaj problemi başladı. Biliyorsunuz son yıllarda çevre kirliliğiyle birlikte özellikle denizlerimize kontrolsüz deşarjlar söz konusu ve bu deşarjların her geçen gün artması, her geçen gün miktarının artması ve tüketimdeki artışa bağlı olarak hem de nüfusun artmasıyla birlikte denize yapılan deşarjların da artmasıyla birlikte işte manzara bu şu anki Marmara Denizi'ndeki manzaraya dönmüş durumda. Tabii ki bu çok üzücü bir durum ve bunun sebebi de aslında deşarjın kontrolsüz ve fazla olmasının denizdeki bitkisel planktonların bakterilerle birleşmesi sonucu ortaya çıkması, yani atılan organik atıkların, azotun, fosforun, pek çok maddenin denizdeki bitkilerin bu maddelerle aşırı beslenmesiyle ortaya çıkması aslında olayı. İstenmeyen bir doğa olayı bu. Deniz yaşamını da ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Hem normalde deniz tabanında aslında bu e, müsilajlardan çok sayıda var. Fakat bahar aylarında aktivasyonlarının yükseldiğini söyleyebiliriz. Tıpkı baharda çiçeklerin açması gibi denizdeki bitkilerin de aslında baharda biraz daha e, coştuğunu söyleyebiliriz. Bakterilerin, e, denizdeki yaşamın da baharda canlandığını söyleyebiliriz. Fakat bu tip kontrolsüz deşarjlarla artık kontrolsüz bir üreme noktasına gelebiliyor ve böylelikle de gerçekten hiç istenmeyen e, denizdeki her türlü e, hayatı, hem turizmi, hem balıkçılığı, hem deniz yaşamını ciddi anlamda etkileyen bir sorunla bizi karşı karşıya bırakıyor. Şu an yaşadığımız durumda aslında bu durum ve bu e, bize neyi anlatıyor biliyor musunuz? Bu bize şunu anlatıyor. Marmara Denizi'nde şu an e, yeni bir kontrolsüz atığa artık Marmara Denizi'nin tahammülünün kalmadığını anlatıyor. Yani diyor ki bana o kadar çok kontrolsüz atık yüklediniz ki artık daha fazlasını tolere edebilecek güçte değilim. Açıkça Marmara Denizi bize bunu söylüyor. Şimdi buna tabii ki artık bizim biraz kulak vermemiz gerekiyor. Marmara Denizi'ndeki deşarjların benim bildiğim kadarıyla sadece İstanbul Ataköy'deki biyolojik arıtım yapılarak denize deşarj edilen bir sistem var. Biyolojik arıtım yapılarak suya deşarj yapılması gerekiyor. Tabii ki evsel atıkların, fabrika atıklarının, e, hatta gemilerden boşaltılan, teknelerden boşaltılan sintineleri de e, bunun içine koyarsak e, tabii ki hepsinin arıtılarak suya verilmesi gerekiyor. E, Standart bir arıtım bile bazen yeterli olmayabilir. Biyolojik arıtımın yapılması gerekiyor ki böyle biyolojik olayların ortaya çıkmaması için. E, çünkü aksi halde gerçekten suda ciddi bir azot fosfor patlaması oluyor. Çok fazla azot fosfor suya deşarj ettiğiniz zaman işte böyle e, bazı bitkilerin, bakterilerin aşırı üremesine sebep olabiliyoruz ve bu da E, gerçekten deniz yaşamını inanılmaz etkiliyor. Bu tabii sadece sözle söylenmiş bir şey değil. İşte deniz yaşamı olumsuz etkileniyor gibi. Somut sonuçları da var. Marmara Denizi'nde bin dokuz yüz altmışlarda yüz yirmi beş balık türü yaşayabiliyordu. Şu an yaşayabilen balık türünün sayısı sadece beş onlara düşmüş durumda. O da kirliliğe dayanabilen istavrit, mezgit, lüfer, kolyoz gibi balıklar. Kirli suda hayatta kalabilen balıklar bunlar. O yüzden aslında Marmara Denizi'nin kirliliğine dayanabiliyorlar. Elbette ki burada deniz suyunun ısınmasının da çok önemli bir etkisi var. Hem Karadeniz'de hem de Marmara Denizi'nde. Aslında denizlerimizin tamamında ama Marmara ve Karadeniz'de geçmiş yıllara göre ısınmanın biraz daha fazla olduğunu, iki iki buçuk kat kadar arttığını, hatta Karadeniz'de üç, üç buçuğa doğru da bir gidişat var, e, arttığını gözlemliyoruz. Yani Marmara Denizi'ndeki iki, iki buçuk derecelik sıcaklık artışı, deniz suyunun ısınması da işte bu, e, beslenmeyi, denizdeki bakterilerin beslenmesini artırıyor. Denizdeki aslında oksijeni azaltıyor. Yani deniz suyunun ısınması sudaki oksijeni azaltan en önemli etkenlerden bir tanesi. Böyle olunca tabii ki deniz yaşamı için en olumsuz sonuçlardan bir tanesi karşımıza çıkmış oluyor ve denizin ölmesi denizin hem tolerasyon gücünü düşürüyor hem de işte, e, böyle çok olumsuz manzaraları karşımıza çıkarabiliyor. O yüzden bilmemiz gereken önemli şeylerden bir tanesi evlerimizden çıkan işte nedir? E, banyo suyu, mutfak suyu, işte içerisinde deterjan, sabun artıkları, işte, e, yiyecek artıklarının bulunduğu gri su denilen suyun yanında sanayiden, endüstriden gelen içinde pek çok kimyasalı da barındıran aslında bu deşarjların kontrol altına alınması, biyolojik arıtımdan geçmesi en önemli yapılması gereken şeylerden, e, bir tanesi. Tabii Marmara Denizi'ne, e, tahminimce otuz otuz beş deşarj var. E, Marmara'nın kıyısına konumlanmış çok sayıda fabrika da var ki özellikle deşarjlarını kolaylıkla denize akıtmak için denizin kıyısına konumlanır fabrikaların çoğu. Bu doğru bir şey değil tabii ama böyle. Ve tabii ki de kontrolsüz deşarjlarını denize akıtmaya devam ediyorlar ve bu artık had safhaya geldiğini bize anlatıyor. Ve elbette ki o kimyasallar, üretilen her türlü şeyde asbestin olması, ağır metallerin olması hem deniz yaşamını öldürmenin ötesinde balıkların bu gibi ağır metalleri, asbest gibi tehlikeli atıkları yemesine ve balıklar yoluyla da bu ağır metallerin ve, e, işte atıkların bizim bünyemize gelmesine sebep oluyor. Düzenli balık tüketimi hepimizin sağlığı için çok önerilen bir şey ama tükettiğimiz balıkların içerisindeki bu ağır metallerin vücudumuzda birikmesi de gerçekten bizim açımızdan çok çok ciddi bir, e, problem olarak yine karşımıza çıkıyor. Elbette ki deniz suyunun ısınmasının yanında sanayiden, endüstriden, e, santrallerden de suya atık ısının atılıyor olması suyun ısıtan bir diğer etkenlerden. O yüzden su bizim için çok çok önemli.
E, denizlerimize sahip çıkmamız hem kendi sağlığımız için hem de doğanın devamlılığı, sürdürülebilirlik için yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi elbette ki bizim tüketimimizi düşürmemiz. Ama bunun yanı sıra sanayinin hem de atıklarımızın, gri suyun biyolojik arıtımdan ne kadar çok geçirilirse Marmara Denizi'ne deşarj eden e, noktaların ne kadar çok biyolojik arıtımdan geçtikten sonra deşarjı sağlanabilirse o kadar çok deniz hayatının devamlılığı, sağlığı e, yapılabilmiş olur. Elimizden geldiğince özellikle Marmara Denizi bizim iç denizimiz olduğu için tamamen bizim sorumluluğumuzda olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu manzara şu anda e, bahar dönemi olduğu için baharda bu e, deniz içerisindeki bitkilerin, bakterilerin aktivasyonunun biraz fazla olduğu bir dönem olduğu için e, bu manzaranın aslına bakılırsa bir ay sonra biraz e, kaybolma ihtimalinin olduğunu da ekleyelim. Ama bu demek değildir ki bu sorun artık ortadan kalkacak. Hayır, denize attığımız deşarj orada kalmaya devam ediyor bir süre ve deniz yükü arttıkça denizin bunu tolere edebilme gücü de azaldığından denizin ömrünü kısaltmış oluyoruz. Marmara'yı da Haliç'e çevirmeyelim. O yüzden olabildiğince kısa sürede önlem alınması için elimizden geleni yapalım. Elbette ki biz bireysel olarak da atıklarımızın kontrolüne hem kendimiz dikkat eder hem de bunu talep edersek denizlerimiz daha sağlıklı kalmış olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar yazabilirsiniz, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Ben böyle çevre sorunları ile ilgili, çevre problemleri ve çevre sorunlarına ilişkin çözümlerle ilgili, iklim değişikliği ile ilgili yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Merak ettiklerinizi de sorun, fikir vermiş olursunuz. E, yorumlarınızı, düşüncelerinizi paylaşın lütfen, okuyorum. Kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok kişiyle e, paylaşırsanız o kadar çok bu sorunlara çare bulmuş oluruz diye ümit ediyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.